Köy çobanı. Vaktiyle bir köyde bir koyun çobanı varmış. Koyunları güderken akşam olmuş ve koyunları toplamış eve götürmek için. Ancak koyunun bir tanesi çobanın azığından sürekli bir parça alıp kaçarmış. Çoban bu durumun hakkından bir türlü gelememiş. Hakkından gelemeyince koyunun nereye gideceğini öğrenmek için koyunu bırakmış. Koyun, da, koyun önde, çoban arkada ormanın içine girmişler. Bir de bakmış ki yaralı bir köpek orada öylece yatıyormuş. İhtiyarlamış, kalkamıyormuş. Koyun da gitmiş ağzındaki azığı köpeğin önüne bırakmış. Köpek de azığı yattığı yerden yemeye başlamış. Çoban, bak köpeğin nasibini Allah ayağına getirdi. Belki bizim de nasibimiz ayağımıza gelir diye düşünmüş. Akşam gelmiş, hanımına bunları anlatmış. Hanımı, sen köpeğine bakıyorsun. Biz fakiriz, çalışmadan öylece oturup nasibimizi beklersek aç kalırız demiş. Çoban, yok ona nasibini Allah ayağına getirdi. Bizim de ayağımıza getirir demiş. Akşam olmuş, uyumuşlar. Rüyasında bir ses çobana, yarın sabah kalk falan köprünün altında bir çömlek var. Altınları al gel demiş. Sabah olmuş, hanımına bir rüyayı anlatmış. Hanımı, haydi gidelim alalım altınları demiş. Çoban ise yok gitmem, benim ayağıma gelsin nasip demiş. Bu sözün üzerine karı koca kavga etmişler. Komşu kadın da kavgayı duymuş gelmiş. Komşum, niye kavga ediyorsunuz sabahtan beri demiş. Kadın, benim beyim rüyasında falan köprünün altında bir çömlek görmüş, gidip almıyor demiş. Komşu da rüyaya inanılır mı, öyle şey mi olurmuş demiş. Halbuki komşu kadın altınları kendini istiyormuş. Kimse almasın diye de bu şekilde konuşmuş. Komşu kadın gitmiş, köprünün altını kazmış. Çömleğin kapağı gö- görünmüş. Yavaşça kapağı oynatmış. Onun da arasına kızıl bir arı yuva yapmış. Kapağı oynatınca arı kadını alnından sokmuş. Kadın can havliyle eyvah çömlekte altın var dediler ama beni arılara sokturdular. Ben şimdi ellemeyeyim. Akşam olsun gece bu çömleği alıp bir çapuda sarıp onların bacasından aşağıya atayım. Arılar onları da soksun demiş. Gece köprünün altına varmış. Güzelce kazmış. Çömleği hiç kıpırdatmadan bir örtüye sarmış. Evine gelmiş. Komşuları uyuyunca gece on ikiden sonra eve bir merdiven dayamış. Çömleği bacadan evin içine atmış. Çoban sese uyanmış. Işığı açmış. Bir de bakmış her taraf altın. Bu sırada hanımı gelmiş. Ne olup bittiğini sormuş. Çoban, ne olacak? Altınlar geldi. Ben demedim mi Allah ayağıma getirecek diye. İşte geldi demiş. Fesat komşu da kendi eliyle iyilik yapmış olmuş. Masal da burada bitmiş.